İzleyicimizin sorusu. Emrah Bey soruyor. Dinimizde kandillerin yeri nedir? Kandilleri neden kutluyoruz? Kur'an'da kandiller geçer mi? Kandil gecelerini kutlamak bid'at mi?
Muhsin Bey, milletimiz Allah'ı hatırlatan her şeye çok değer vermiştir. Yani bakın kandiller, Kadir Gecesi ile ilgili hem de müstakil bir sure vardır.
Evet.
Berat'la da ilgili Kur'an'da ayeti kerime var. Miraç'la da ilgili var. Ve illa Kur'an'da da olması gerekmiyor. Yani hadis-i şeriflerde de var. Efendim hemen bakın gölgesi üzerimize düştü. Önümüzde Regaib kandili var.
Regaib.
Sonra Miraç kandili gelecek. Yani bu topraklarda yüzyıllardan beri payidar olan bu mübarek milletin aziz evladı bugünlere değer. Kandil günü ne yapıyoruz? Kandilde Kur'an okuyoruz. Efendim camilere gidiyoruz. Dualar ediyoruz. Mevlid okuyoruz. Sadakalar veriyoruz. Yasinler okuyoruz. Bunun hangisini yapma diyelim? Bakın dua ediyoruz. Dua etme mi diyelim? Ya yılda 5 kandil var. Bu milletin evladı kapıdan pencereden fesatçı giriyor ya. Eskiki gibi değil. Yani efendim internetten geliyor, şuradan geliyor, buradan geliyor. Evladımızın bizi İslam'dan uzaklaştıracak şekilde telkin ve propagandanın tesiri altındadır evlatlarımız. Peki yılda 5 gece var ki gel oğlum camimize, gel kızım, onu da demeyelim mi ya? O da olma. Bu mübarek millet yüzyıllardan beri coşkuyla kandillerini kutlamıştır. Dediğim gibi dua ediyor. Allah'ın emri, cemaatle namaz kılıyor. Yine Rabbimizin emri, sadakalar veriyor Rabbimizin emri, Yasinler okuyor, fetihler yapıyor, hatimler yapıyor. Bu da Allah'ın emri. Bunlara nasıl yapmayın, vazgeçin, bid'attır, hurafedir, buna nasıl deriz? Bakın Diyanet Devletimizin kuruluşu, Diyanet İşleri Başkanlığı her kandilde bir mevlid programı nereden? Bir seferinde Bursa'dan, bir seferinde Rize'den, bir seferinde ha burada bir sel felaketi oldu diyor. Ve o da işte yaraya merhem oluyor. O da yaraya merhem oluyor.
Elbette. Elbette.
Devletimiz de bunu yapıyor. Milletimiz de bu doğru yoldayız. Doğrusunu biz yapıyoruz. Yok efendim filan ülkede böyledir. Onlar bizden öğrensin. İslam edebini, İslam ahlakını bizim milletimizden öğrensinler.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.